Soframız hazır. Pilavımız hazır. Salatamız hazır. Tavuğumuz da hazır. Tavuk dolmamız da hazır. Şu anda yağımı salçamı kavurdum. Pirincimi kattım. Kendi köy baharatımdan da katıyorum içine. Bunlar biraz haşlanacak. Sonra tavuğun içine koyacağım. Azıcık da bulgur atan tatlandırsın. Karabiberini katan. Tuzunu katan. Göz kararı. İç malzememiz şu anda hazırlanıyor. Tavuğun içine katacağım, dikeceğim. Vuracağım pişmesi için. Şu anda malzememiz hazırlanıyor. İçine kuş üzümü de katacağım. Şu anda kuş üzümüm de hazır. Onu da hazırladım. Kuş üzümlerimi de kattım. Hazırladığım içine. Suyunu çeksin. Suyunu çekti mi gerisini indireceğim arkadaşlar. Allah'ım kimseyi aşıp açıkta bırakma ya Rabbim. Verdiğin nimetlere şükürler olsun. Şu anda tavuğumu kapattım. Açık bir yeri kalmadı. Şu anda yeri kapandı. Ya da şurada yumuk bir yer var. Onu da kapattım mı Allah'ın izniyle tavuğum pişmeye hazır.
Evet, o da kapandı. Çıkacak bir yeri kalmadı. Tavuğumu tencereme indiriyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi su koyacağım. Pişmeye bırakacağım. Şu anda sade onları sonra alacağım. Pişmeye bırakacağım şu anda. Patateslerimi de soyayım. Tenceremizin etrafına koyacağım. Patateslerimi de soyuyorum. Patateslerimi soydum. İkiye bölüyorum. Etrafına onu da koyuyorum. Üzerine kavurduğum salçalı suyunu da koydum. Şu anda kapağını kapatacağım. Kaynamaya bırakacağım. Onu da koydum. Şu anda sade pişmesi kaldı. Şu an soğanları ilave edeceğim. Soğanlarımı ilave ettim. Kapağımı kapattım. Burada ayrı dışına serpip koymaya pilav yaptım. Onu da etrafı, koyduğumda bunu da etrafına nasıl koyacağım. Bu da demlensin. Üzerini örtem demlensin. Domateslerimi de koydum içine. Domateslerimi de koydum pişmek üzere ki.
Biraz da onlar pişecek. Çünkü önce katarsam domatesleri tuz gibi dağılır. Ama şimdi katarsam sade patlağı o şekil kalır. İçi bir şey, her şey bir şeyde. Mallarımızın yegisini de verdim. Şimdi bir salcan sade. Ocakta da tavuk dolma var. Ocakta o pişiyor tavuk dolmam. Her zamanki gibi orada bir kaçak var. Her zamanki gibi bir kaçak var burada. Ocakta da tavuk dolma var. O pişecek. <coughs> Aşamada yanına salata edeceğiz. Turşu koyacağız, yiyeceğiz. Evet. Tavuk dolmamız pişti artık. Salatamız da hazır. Domatesimi de doğradım. Havucumu, turpumu da. O da hazır afiyetle. Mallara bakıp geldim de onları evvel ettiydim, hazırladıydım. Şimdi domatesini, havucunu, şalgamını koydum. O da hazır. Allah'ım kimseyi aç ve açıkta bırakma ya Rabbim.
İyi niyetli gözüyle bakılacak senin bu yaptıklarına ama gerçekleri bize söylersen.